Sırada ise Bilge Okuyucunun Bakış Açısı ya da Omniscient Reader var. Omniscient Reader defalarca okuduğum kıyamet sonrası kaos ve sistemin ortaya çıkışını barındıran seriler arasından çok keskin bir şekilde sıyrılabilen ve hatta net bir şekilde ilk 5 serime sokabileceğim bir seri. Hatta noveli de dahil ediyor olsak muhtemelen direkt favori serim olurdu ancak bu bir novel videosu değil bildiğiniz üzere. Hikayemizin ana odağı 28 yaşında bir ofis çalışanı ve kitap kurdu olan Kim Dokja'nın 10 yılı aşkın bir süredir okuduğu ve ona çok büyük anlam ifade eden roman olan Three Ways to Survive in Apocalypse ya da kısacası TWSA'nın bitmesi ve bunu takiben yaşanan kaosu ve devamını konu alıyor. Hikayemizde Starstream ya da Yıldız Yayıncılığı denen kuruluş ve Dokkaebi adlı tatlı görünümlü psikopatlar ile hikayeye girişimizi yapıyoruz. Ki çok geçmeden yaşananların Dokja'nın okuduğu romanın gerçeğe dönmüş hali olduğunu da öğreniyoruz. Romandaki gibi tüm dünya çapında senaryo dönen ve oynadığımız oyunlardaki görev sistemine benzeyen direktiflerin insanlara verildiği, yerine getirilmediği takdirde yani başarısızlık sonucu yok oluşun kaçınılmaz olduğunun söylendiğine tanık oluyoruz. Bütün bunların hepsi ise tanrımsı varlıklar olan takım yıldızlarını eğlendirmek için yapıyormuşuz meğer. Hatta öyle ki bu varlıklar sevdikleri kişilere sponsor olup yardımcı bile olabiliyorlar. Ya da sevmedikleri kişilerin yoluna taş koymak için işleri zorlaştırabiliyorlar. Kendileri tarihi karakterlerden tutun mitlere kadar çok geniş bir yelpazede karşımıza çıkabiliyor. Aslına bakarsanız daha çok detay var ve ORV'nin sevdiğim tarafı da bu. Dünyası ve karakterleri yavan ya da sığ değiller. Aksine her biri birbirinden ayrılabilecek kadar ikonik, karakteristik ve kendine has tasarımlara sahip diyebilirim. Ki dönüp baktığınızda çok fazla karakter var. Olay örgüsü tamamen Kim Dokja'nın romanı bilişi ve noveli sonuna kadar okuyan tek kişi olmasından kaynaklı sistemvari bir güce sahip olması, bilgisini kullanması üstüne gidiyor. Bu süreçte romanın ana karakteri huysuz keçi Yoo Jo-hyuk'la da anlaşmaya varması gerekiyor ki dünyayı devam ettirebilsin. Anlayacağınız Dokja'nın dertleri bitmiyor. Omniscient Reader Viewpoint, Greatest Estate Developer'a kıyasla komedisi çok az olan, genel olarak bol aksiyonlu, dramalı, ara ara düşündüren ve iyi düşünülmüş olay örgülerini içeren harika dünya yazımı ve karakterlerle bezenmiş bir dünya. Bu seriyi kesinlikle ne kadar övebilirim bilmiyorum ama hala okumadıysanız okumanız gereken bir seri olduğunu biliyorum. Bazen sıkılmanız gerekecek ama meyvelerini kesinlikle alacaksınız. Çünkü seride birbiriyle bağlı olmayan neredeyse hiçbir şey yok. Ki bu aslında birazcık dikkatli de okumanızı gerektiriyor. Okuyun efendim. Beraber Omniscient Reader okuyalım.